Merhaba arkadaşlar, Hata Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda TikTok internet bağlantısı yok hatası alan arkadaşlar için çözüm yollarından bahsedeceğiz. Karşılaştığımız bu hata genellikle internette oluşan çeşitli sorunlar veya uygulama içerisinde oluşan önbellek ve çerez sorunundan dolayı oluşabilmekte. Eğer hazırsanız çözüme başlayalım. Öncelikle gerçekleştireceğimiz ilk işlem TikTok uygulamasının verilerini temizlemek olacaktır. Gerçekleştireceğimiz bu işlem taslaklar hariç diğer hesap verilerinizi silmeyecek, sadece TikTok hesabınızdan çıkış yapacaktır. Gerçekleştireceğimiz bu işlem her cihaz için farklılık gösterebilir. Öncelikle ayarlar menüsünü açarak uygulamalar kısmından TikTok uygulamasını seçelim ve verileri temizleyelim. Bu işlemden sonra TikTok uygulamasını açarak sorunun devam edip etmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer sorununuz devam ediyorsa ve Wi-Fi üzerinden bağlantı işlemi gerçekleştiriyorsanız modeminizi kapatıp açarak işleminize devam edebilirsiniz. Eğer mobil veri üzerinden bağlantı gerçekleştiriyorsanız mobil verinizi kapatıp açarak sorunun devam edip etmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer bu işlemler sizi çözüme ulaştırmadıysa TikTok uygulamasının güncel olup olmadığını kontrol edin. Eğer TikTok uygulaması güncelse ve sorun devam ediyorsa TikTok uygulamasını silerek tekrar deneyin. Eğer bu işlemde sizi çözüme ulaştırmadıysa uygulama mağazasını açarak Warp uygulamasını indirelim. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra bağlantıyı aktifleştirerek TikTok uygulamasına giriş yapın ve sorunun devam edip etmediğini kontrol edin.
Evet arkadaşlar, sorunumuzu bu başlık altında çözmüş olduk. Eğer sorununuz devam ediyorsa açtığımız Hata Sor platformumuza girerek karşılaştığınız hataları sorabilirsiniz.